Maşallah la kuvvete illa billah denilir buna. Görmeyen gözler görsün. Sağır olan kulaklar işitsin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Tayyip Erdoğan'ın yolu açık olsun kızım. Cenab-ı Allah ona uzun ömür versin. Bizden alsın ona versin. Ne diyeyim ki? Ben bir şehit babası. Şundan gurur duydum ya. Bak konuşamıyorum. Kağıt maket diyorlar. Kağıt maket. Gelsin görsünler.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun. Kendi malımızı gördük. Şuradan buradan değil. Karma katma yok. Safkan maşallah.
Genç olup burada bir gün dahi askerlik yapmak isterdim.
Büyük Türk olmaktan gurur duyuyorum. Böyle bir eseri yapana, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Atatürk demişti ki geldikleri gibi giderler. Bunu görünce bir daha gelemezler zaten.
Onurluyum. Her türlü sevgi içimde. Dualarımla girdim, dualarımla çıktım.
Şaşkınım, şöyle şaşkınım. Sol medyanın ifade ettiği gibi bir şey bulacaktım açıkçası. Hiç alakası yok. Çok güzel, çok duygulandım. Özellikle şu dışarıdaki bekleme olayı yordu. Ama değdi mi? Değdi. İyi ki varlar. Yapanların herkesin eline emeğine sağlık.
Çok duygulandık. Allah razı olsun. Kim sebep olup yaptıysa.
Gurur duydum. Rabbim devamını getirsin. Allah devletime, hükümetime zeval vermesin. E ben aslında burası maket diye geldim ama görüyorum ki maket değil. Heykel açılışı da değil. Gurur duydum.